Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün tabii ki de nasıl özür dilerim. Nasıl kafa gitti. YouTube profil resminizi değiştirirsiniz. Size ondan bahsedeceğim. Aslında yani YouTube profil resmini değiştirmek o kadar basit bir şey ki hemen giriyoruz şuraya. Ama YouTube profil resmini değiştirmek bazen çok önemli bir şey oluyor. Bazen çok önemli bir şey oluyor. Çünkü bazen o profil resmi YouTube kanalı açtığımızda takipçi çekmek için de kullanılabilen bir şey. Yani takipçi çekmek istiyorsanız profil resminizi değiştirebilirsiniz. Bu arada sadece bilgisayardan değil iPad'den de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama iPad'de şöyle bir sıkıntı var. iPad'de bu şekilde olmuyor. Ben bunu nasıl yapacağınızı şimdi aktarıyorum size. Sadece Google hesabınızdaki verilerinizi, yani şifrenizi ve kullanıcı adınızı buradaki Google hesabınıza yazarsanız o hesap zaten açılacaktır. Bu basit bir şey. Yani mesela e-mailinizi ve kendi şeyiniz, kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Ama 13 yaşından altında açtıysanız o hesabı o yapamıyorsunuz. Ben o yüzden kendi hesabımı 20 yaşında yapmıştım. Sırf buraya yapabilmek için. Gidip kendi hesabımı format atmıştım. Yeni hesap açmıştım ondan sonra. Şimdi daha çok tatava yapmayalım. Şimdi burada nasıl değiştireceğiz? Zaten burada böyle bir fotoğraf var. 2020'de böyle bir özellik gelmişti. Ondan sonra böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Buna basıyorsunuz. Ama en başta o fotoğrafı size hemen göstereyim. Mesela istediğiniz bir fotoğrafı, şunu kapayacağım. İstediğiniz bir saniye, şöyle yapmam gerekiyor. İstediğiniz bir tane fotoğrafı ilk önce belgelerinize atmanız gerekiyor. Ya da masa üstüne atmanız gerekiyor. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Mesela kendi bir fotoğrafınız var. Onu nasıl bilgisayara geçirirsiniz? Onu da videosunu atacağım yakınlarda. Merak etmeyin. Yani nasıl telefondaki şeyi fotoğrafınızı bilgisayara atarsınız, ondan bahsedeceğim. Attığınızda bunu kolay bir şekilde yapabileceksiniz zaten. Şimdi YouTube'dan pardon, Google'dan bir resim seçelim. Mesela ne diyelim? Çizgi Roma. Aklıma hiçbir şey gelmedi.
Image. Diyelim ki profil fotoğrafınızı bunu yapmak istiyorsunuz ama bunu nasıl atacaksınız? Bu arada bunun FPS'i çok kötüymüş. Zaten çizgi romanların FPS'i çok kötü oluyor. Neyse, size nasıl atacağınızı göstereyim hemen. Mesela diyelim ki arkadaşlar aklıma hiçbir şey gelmiyor gerçekten. Dedim. Bunu nasıl atarsınız? Zaten bunu biliyorsunuzdur bilmeyen arkadaşlar için. Şunu alıyoruz, bakın ne yaptığımı tekrar göstereyim. Şunun üstüne basıyorum. Böyle yapıyorum. Sonra buraya bırakacaksınız. Ama ben bırakmayacağım. Çünkü benim bununla bir işim yok. Ne oldu? Bir şey olmadı. Tamam, neyse. Çünkü benimle bunun bir işi yok. Şimdi onu attınız. Oradan masa üstünden gelip seçebilirsiniz attığınız fotoğrafınızı. Zaten siz bu videoyu izlerken ben o videoyu atmış olabilirim arkadaşlar. O yüzden profilime tıklayıp o videoya gidebilirsiniz. Atmış olabilirim size söylediğim gibi ama olabilirim. Olmadıysam başka YouTuber'lardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu arada benim güzel videolarım var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi istediğimiz fotoğraf bu. Ama ben bunu yükledim. Güzel de böyle bir aldım çerçeveye. Siz seçeceksiniz nasıl yapacağınızı bu şekilde. Ben yapmayacağım. Neden? Çünkü ben şu anda profil resmimi değiştirmedim. Size şöyle küçük bir şeyden değinmek istiyorum. Söylemek istiyorum daha doğrusu. Şunu kapayalım. Bunu yaptığınız gibi burası değişmez. Neden? Çünkü bence çok saçma bir şey. Oraya böyle sayfayı bayağı bir yenilemeniz gerekiyor. En az 5 kez yenileyin. Ondan sonra aç kapa yapın, aç kapa yapın, aç kapa yapın. Ondan sonra üstüne bir gün beklemeniz gerekiyor. Ben öyle yaptım, oldu. Gerçekten oldu ama. Yorumlar falan yazıyordum. Eski profil resmimle atıyordu ama atmadan önce bu profil resmim vardı. Ama bir gün sonra o düzeliyor zaten arkadaşlar. Endişelenmeyin yani. Ondan sonra bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.